Aa, ne işiniz var burada? Daha yemeğe vakit var. Çıkın dışarı bakayım.
Dur Hafize ana, dinle, bir işimiz var seninle.
Ne işi?
Kızlara bir kazığımız var.
Ay anacığım.
Ama bize yardım etmen lazım.
Şimdiye kadar size yardım etmedim ha? Ederim. Ne yapacağım bakayım?
Yeni gelen edebiyat öğretmeni var ya.
Avni Hoca.
O bıyıklı çocuk mu?
Evet, kızlar onu tanımıyor. Şimdi gidip kızlara Hababam size bir oyun hazırlıyor diye haber vereceksin.
Ne oyunu?
Hababam fen sınıfından bir öğrenciye bıyık takıp size edebiyat hocası diye yutturacak. Sakın inanmayın diyeceksin ha.
Ha, onlar da aynı hocayı öğrenci sanacaklar. <laughs> Tamam yapalım çocuklar.
Hayrola Hafize ana, bu ne telaş?
Benden duymuş olmayın ama Hababam sınıfı fen şubesinden bir öğrenci edebiyat hocası diye size yutturacak.
Vay namussuzlar!
Üstelik çocuğa takma bıyık da takmışlar.
Hmm.
Sizi işleteceklermiş, haberiniz olsun.
Sağ ol Hafize ana.
Bir tanesin.
Sizi bu kadar sevmesem imkan yok bunları söylemezim kızlar. <laughs>
Nerede kaldı bu kızlar?
Gelsinler de görsünler günlerini.
İşletmek nasıl olurmuş anlasınlar bakalım.